Bayılttım. Azdan az çoktan çok gider kardeşim. Bir canım yok ya. İki baygın. Bak çalıştı. O şeyde de Allah'tan arabayı ben sürüyordum. Arabayı aldı. Ama ben vurdum.
Aha bayıldı.
Ben vurdum. Adamlar çok iyi. Dur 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 adamlar dur.
Teşekkürler kardeşim, görüşürüz.
Teşekkürler kardeşim, görüşürüz.
Kapattın lan.
Hı hı.
Atla lan, Tokyo atla lan. C'ye atla oğlum, nereye atlıyorsan atla lan.
Azdan az çoktan çok gider Eser amca.
Hey?
Sağdan bir grup geliyor.
Azdan az çoktan çok gider kardeşim.
6, 7,
Aynen öyle kardeşim ya. Yargı modunu aç unutmuşsun ki bu saatten sonra.
9 kişi saydım.
Hey hey.
9 kişi saydım.
Oh kişi saymış Mevlüt abi.
Ama yine de Tokyo'ya inmeseydik de iyi de olurdu sayılır. Mesela aşağı düştüler. Aşağı düştük ve tam ortaya düştük.
Bana
Buraya indirir ha.
Dikkatli olun arkadaşlar, sakin olalım.
Kim silah buldu?
biri bana gelin, biri bana gelsin. Adam burada.
Silahım yok.
Pompalıyla vuruyor.
Nerede? Mevlüt yukarıda mısın?
Marked a location.
Yok abi en aşağıdayım ben. Canım çok az.
En aşağıda mısın? Mevlüt nerede lan?
Buradayım, buradayım.
Silahınız var mı lan?
Pompalı var.
Şunu vereyim pay.
Birini bayılttım. Ama o kimi çaldı? Ha iyi, Fatih öldürmüş.
Ha, arkadan bot geliyor. Şu botu öldürürsem silahını alırım.
Abo pay. Allah kahretsin.
Dur dur.
Aha bir daha geliyor Fay aşağıda şurada.
Dur alacağım.
Al onu.
Hayır şurada adamlar var.
Marked a location.
Dikkat et.
Abi kiti kim aldı? Kiti bana verin.
Git gel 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 gel.
Benim canım nasıl?
Mevlüt burada.
Harekette bırakayım mı?
Olur olur.
Bıraktım oraya.
Bana sıkıyorlar Fay.
Ben aldıydım.
Karşıdan iyi sıktılar ha, 200 kişi.
Geri attım.
Gördüm birini. Ha bu canı yok. Tam burada.
Düşman görüldü.
Bir de sağda sıkıyorlar.
Sağdan tutuyor sağdan.
Aha. Mevlüt beni kurtar Mevlüt, bayıldım Mevlüt.
Gel abi bu tarafa gel.
Eser gel buraya doğru gel Eser.
Gel.
Sağdaki adam beni bayılttı ya.
Bari ben içecek atıyorum ha. Demin aldım içeceği. Buraya attım.
Biz buradan çıkarsak helal olsun bize.
Adam basıyor bizi. Gelin. Altımızda.
Malla.
M16A bırakıyorum.
Lan silah bırakın lan. Emir Altağ'ımı alırım lan.
Al abi al.
Loot'ta.
Anam yanlış silah bıraktım.
7.62 var mı?
Bende 30 tane var.
Hayır hayır burada. Ha orada işte. İkinci katta. Basak mı?
Basak.
Dur bir bomba bekleyin.
Aha. Lan beni buradan Fatih beni kurtar lan.
Bayıldı bayıldı.
Nerede?
Basamazsam Eser'e kaldırıyorum onunla.
Basak mı?
Basmayın, durun durun.
Aa basamam, dur dur, baygın var, baygın var.
Tamam. Basabiliriz.
Bekle bir dakika, bir dakika. Bana 10 saniye müsaade edin.
Bekliyorum bekliyorum.
Şimdi bayıldıksam basak.
Neredesiniz ya?
Mevlüt can ye. Eser can ye.
Yok ki abi bitti bu kadar.
Benim de canım yok.
2 tane daha verebilirim en fazla.
Bende var, bende var. Bez var. Göstermiyor.
Yukarıda mısınız ya? Yukarıda mısınız? Bırak bırak bez.
Al. Ha kitim de varmış lan.
Yok gerek yok.
Basak mı?
Basak.
Mevlüt al.
İçeride.
Basıyoruz mu?
He he gelin.
Bastık.
Beklesem de direkt alma.
Aldım birini.
Aldı, ikisi öldü, ikisi de.
Ha.
Geldim geldim geldim.
Biz dışarıdan gelen var hayır.
Biri geliyor.
Bay sen bak.
5 altı falan yok değil mi?
Bende var. 2x bıraktım.
Şurada 5 altı.
Al kardeşim.
Köprüden kaçıyor.
Oo.
Abo.
Dur dur, inme inme inme.
Beni acayip vurdular lan. Beni vuruyorlar.
Bunu bayılttı, bunu bayılttı.
Mevlüt bayıldı. Sis atın.
Bayılttım.
Mevlüt dur geliyor Mevlüt.
Ben de araba geldi.
Abi sağda araba dur.
Hiç canım yok ya.
İki baygın.
Hayır hiç canım yok.
Ya bende 5 tane bez var.
Bak hele.
Adam nasıl sıktı öyle ya?
Abo. Mevlüt ben bayıldım Mevlüt.
Gel abi bu tarafa gel. Bir dakika, bir dakika.
Adam ağaç arkası, bekleyin bir. Rambo benimle gelsene.
Bak ben bir sarıyorum ha.
İyi tam seni kurtardım lan.
Bir işaret atsanıza nerede adamlar?
Benim kitin var mı Mevlüt?
Şurada.
Beyz var abi.
Alabilirim ya.
O adam sol tarafındaki arkadaşına geçmeye çalışacak. Bekleyek.
Mevlüt dur.
Oo. Alttan sıktı, alttan alttan.
Adamlar iyi sıkıyor ha.
Devam et, devam et. Bak hele.
He?
Size satacağım. Buraya doğru gelin.
Tamam.
Bu ne la?
Tamam bana gel. Adam geçerse nereye doğru?
Adam koşuyor da ha. Sola doğru koştu bak hala koşuyor bay.
Baygın amca, o baygın, dur bir dakika.
Kal bay bunu öldür onu. Tamam. Leş geldi bana.
Son bir olması lazım. Sen bayıltmışsın onu amca. Başkası seni bayılttı. Biri hala şeyde.
Başkası kalsın.
Ağaçta.
Nerede?
Git yok le.
Ben soldan açıyorum. Biri benimle gelsin isterseniz.
Benim hiç canım yok ya geleyim de.
Gel, geliyorum.
Hiç yanımda.
Benim de canım yok. Oradan görürsünüz. Sağa doğru açık verecek şimdi. Ben sıkacağım. Tamam mı?
Faik.
Tamam.
Veriyor mu açık?
Verdi.
İyi de.
Tamam.
Hiç canımız yok ya. Cansız oynuyor ya.
Vallahi ya. M416 var.
Alırım.
Benim buradaki lootta.
Hadi hadi gidelim.
O şeyde de Allah'tan arabayı ben sürüyordum. Rambo sürse ne yapacaktı acaba?
Kesin öldürdük. Kesin öldürdük.
Öldüydük zaten şu an.
Benziniz var mı?
Yok bu sefer almadım herhalde ya.
Benzin var orada.
Almadım.
Çok bunda benzin.
Hiç almaya fırsat kalmadı ki.
Eski tava gidiyor.
Marked a location.
Araba!
Araba. Bak çalıştı.
Neden sıkıyor lan? Neden sıkıyor?
Burada biri var. Evin içinde.
Meltem solunda biri var.
Oğlum bir bomba sallayın. Bak, solda evin içinde değil.
Öldü öldü. Öldürdüm öldürdüm. Solda dedim ya.
Salak bunlar ya. Oo adam biri Groza mı avuk mu ne almış?
Araba araba araba.
Araba araba.
Anam. Anam nerede araba?
Öldü öldü, ikisi öldü.
Hiç yazmadı.
Ula. Var altısım var. O tavşan sıkan sen misin? Getir diyor.
He. <laughs>
Niye 162 atmıyor?
Ya 50 tane mermi, 50 tane mermisi var ya.
He.
O yüzden 50 tane sıkıyorum.
Peki o 50'den mermi gidiyor mu adama?
Değil mi? Gider ya.
Yani çok.
Yakınsa gider. Ha drop araba var.
Solda Faik araba da var.
Drop orada.
Araba durmuş.
Solda araba var.
Buradan daraya mı?
Bindi arabaya bindi. Bindi arabaya bindi.
Var ya.
Basak hadi basak hadi basak. Baygınları var.
Bas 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 bas.
Ya dur. Hadi buradan sıkın. Biz evden sıkak.
Drop'un arkasında.
Siz buradan sıkın. Siz buradan sıkın, biz evden sıkak.
Arkasında Faik.
Bittiler bittiler bittiler.
Tamamdır.
Benim zaman açtım olduğu yere bak hele. Demek ki ağacın arkasına saklandıydık.
Bu iyi loot var ha. Vallahi. Karnımız doydu.
Faik AVM al gel AVM al.
Ana AVM'yi alayım lan.
Yalnız çok mu şeydeyiz, ortadayız?
Araba geldi. Bak şurada şurada şurada.
Nerede?
Watch out!
Gidiyor hala. Gördünüz mü?
Sola doğru yukarı doğru çıkıyor.
Ha bir araba daha. O da oraya durdu. Eser gel gel
AVM'si var
AVM var.
gel.
AVM. Solda bir daha var.
Lan bu. Sen de AVM'si var. Sen de bir dakika.
Abo. Kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum. Abo kaçamadım M24'den bayıldım. Abo öldüm.
Ama o kadar açığa çıkılır mı sen de?
Lan kaçıyordum la. Adam iki attı beni öldürdü lan. Hah. Faik onu al lan. Faik al lan. Biri daha gidiyor peşine. Hadi be.
Şimdi bir darayım ben dur.
Arabaların oradalar mı kaçtılar mı?
Sol tarafta Fatih abi sol sol.
Buradalar ya.
Arabanın orada değiller. Soldaki eve gittiler.
Arabanın arka tarafında. Şu pembe eve gittiler de.
Ha orada değil Fatih ha sol. Ha orada.
Oo.
Ama adamlar iyi ha.
Adam iyi.
Fatih abi sık. Lan.
Bu niye böyle gidiyor lan?
Lan. Hiç çok yukarı gitti.
Koşuyor.
Fatih abi sağa doğru gitti. Sık. Sağa gitti. Arabanın oraya gitti.
Aa, alamadım ki.
Fatih vuruldum.
Arabayı aldı. Abo ben vuruldum.
Ha Faik vuruldu.
Ben vuruldum.
Onlar sizi basacak ha.
Kaskım gitti. Kaskım gitti. Adamlar çok iyi.
Orada orada abi.
Yukarıdan araba geçti.
Ha Mevlüt sana bakıyorum Mevlüt.
Solumuz.
Faik su deposunun orada. Adam su deposunun orada.
Abi adam hiç fırsat vermiyor ya.
Bir çatıya çıkmış.
Fatih adam su deposunun orada ha.
Abo amca Mevlüt abi.
Adam hiç fırsat vermiyor.
Gösterme amca gösterme.
Mevzu ben kaldıracağım da.
Faik su deposunun orada. Bir de çatı bak. Çatıda Faik.
Çatıdakini görüyorum da.
Bir de su deposunun orada o aynı evde. Oo. 4K cazar ah vermeyle bayılmıştır.
Sizde varsa vezir var kardeşim.
Siz kimsiniz oğlum? Siz kimsiniz?
Abo. Alanın sınırındayız.
Biz sizden korkacağımıza siz bizden korkun lan.
Arabamıza dur bir dakika.
Oho.
<laughs> Mert git öl. <coughs> Öl ya. <laughs>
<laughs> Abi hiç göstermedim kendimi ya.
Adam acayip vuruyor.
Adam iyi ya. Kitin var mı abi?
Git gelsene Faik.
Adamlar iyi. He doğru, siz ölürsünüz.
Var ya saniyelik gösterdiğin zaman bile vuruyor adam.
Arabayla gidiyorlar. Ha, araba gidiyor. Arabayla drop'a gidiyor kavat. Ben küfür etmeyeyim.
Drop'takini alacak.
Benim mermim bitti ya 556.
Hadi be.
Benim sıfır şeyim kaldı. Ben fight'ten...
Arkadaki siste de arkadaki şunlara bak.
Atla Faik. Hadi be.
Nerede Faik? Çatıda mı?
Hatta abo adam iyi vuruyor kardeşim lan.
Abo.
Adam deli vuruyor
Kafamı
Diyorum ya.
ha. Vallahi iyi vuruyor. Allah var şimdi.
çıkartamıyorum ki.
Hepsi acayip vuruyor ya. Adam biri beni AVM'den bayılttı.
Bir
M24'den öldürdü ya.
Abi kafayı çıkardım.
de kask yelek yok ya. Her vurduğumuza bayılıyor.
El mi yaman, bey mi yaman şimdi?
Abo arkadan sıkıyorlar.
Yapma. Hemen buraya gel.
Lan bu olmadı lan. <clears throat>
Faik içeri gireceğim.
Arkamız ya içeri girmen lazım. Bir dakika.
Bak hele lan. İki atış arasında kaldınız lan.
Bekle, sis attım.
Silah.
Oo.
Faik iyi vuruldu.
Kit yok değil mi?
Kit var. Vereyim mi?
Ver bırak.
Buradan çıkın.
Arabaya binmemiz lazım.
Buradan çıkamam. Abi,
Çok kötü kaldınız ya.
Arabamızı alıyorlar. Arabamızı alıyorlar ya.
Yok Faik göremiyorum lan.
Ben bir tane daha sis atacağım böyle. Arabaya sis atak mı?
Arabaya sıkmayın.
Yok sıkmıyor. Sis atıyor arabaya. Bak kaçak mı? Araba benim kaçak mı?
He. Ama bu tarayacaklar bizi.
abi nasıl orada?
Bas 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 lan. Acayip oyun oldu ya.
Şu kayanın arkasına git. Eminim.
Karşı ekip çok felaket.
Yukarıda da araba var.
Sık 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 adam sık.
Beni barıştılar. Şurada şurada şurada.
Bak arkasında.
Watch out!
Hadi. Sağından da geldi ya.
Mucizeydi zaten var ya oradan çıktığımız.
Ama adamlar çok iyiydi ya.
Keşke oraya dursak uzaktan sıksaydık ya.
Biz de ama çok iyiydik ya.
Bak hele.
Hale.
İki kişi kalmışlar. Alan da oraya verdi. Alan bize verseydi.
Şu dağların oraya niye durup da geçseydik.
Oradan hiç gelemezdik. Çok açık olurdu. İyi oyundu ya.
Gerçekten diyorlar arkadaşlar. Her zaman mutlu sonla bitmiyor. Tabii ki böyle kötü sonla da bitebiliyor.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Yine de evet. Unutmayın bize.